Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki renkli tunus işi çok güzel bir örgü yapacağız. Bunun için şöyle iki renk ipe ihtiyacımız var. Bir de dört numara tunus tığına ihtiyacımız olacak. Ee, farklı bir model. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. Arkasını çevirdim. Hemen şuralardan ilmekler çıkararak modele başlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir tane ilmek çıkardım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi önce birini çıkarıyorum tığımdan. Daha sonra iki, iki hepsini tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. Şu şekilde buraya kadar geldim. Ben bunu çanta sapı olarak düşündüm. O yüzden dar başladım. Saç e, bandı da çok güzel olur. Şöyle buraya ipimi bağladım. Şimdi şöyle iki ipi birden parmağıma sarıyorum. Böyle de yapabilirsiniz. Önce pembeden tam şu araya batıp bir ip çıkardım. Sonra beyaz ipten araya batıp bir ip çıkardım. Araya battım, pembeden bir ip çıkardım. Araya battım, beyazdan bir ip çıkardım. Pembe, beyaz, pembe, beyaz, pembe. Şöyle önce bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Beyazı da araya batmıyoruz. Araya batarsak arttırma yapmış oluruz. Köşeye batıyoruz. Tığımızın üzerinde on bir tane ip olmuş oldu arkadaşlar.
Şimdi şöyle önce bir taneyi çıkardım. Daha sonra iki iki hepsini tığımdan çıkarıyorum. Buraya kadar bu şekilde geldim. Şimdi burada şuradan başlamıştık. Şimdi buradan başlayacağız. Şöyle bir ilmek çıkardım. Şu şekilde ilmekler çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın bu sefer buraya batıyorum. on. Köşeye batıyorum. on bir tane şöyle ilmek çıkarmış oldum. Beyaz ipi alıyorum önce. Şöyle yaptıktan sonra pembe ipimi alıyorum. İkisini bir tığımdan çıkarıyorum. Sonra arkadan yine beyaz ipi alıyorum. İkisini bir tığımdan çıkarıyorum. Pembe ipi aldım. Beyaz iple çıkardım. Pembe iple çıkardım. iki iki çıkarıyoruz bakın. Beyaz iple çıkardım. Pembe iple çıkardım. Beyaz iple çıkardım. Pembe iple çıkardım ve de beyaz iple çıkardım. Buraya kadar bu şekilde geldim arkadaşlar. Şimdi şuralara pembeler gelecek. Bakın şu çıkıntı olan yerlere pembeler, ara boşluklara da beyazlar gelecek. Bakın şu çıkıntının üzerine hemen şöyle pembe ipimi aldım. Beyaz ipimi aldım. Pembe ipimi aldım. Beyaz ipimi aldım.
Pembeyi aldım. Araya beyazı alıyorum. Pembeyi aldım. Beyazı aldım. Pembeyi aldım. Saymayı unutmuyoruz. on. Pardon, şöyle köşeye batıyoruz. Beyazı da almış oluyoruz bu şekilde. Önce birini çıkardım. Sonra ikisini. Bakın. Evet arkadaşlar, şöyle burayı atlayıp şuraya batıyorum. Tüm bu araları altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle köşeye de battım. Tüm bu araları beyaz iple doldurmuş oldum. Şimdi önce pembeyle yükseldim. Beyaz iple çıkardım. Pembe iple çıkardım. Beyaz iple çıkardım. Bir beyaz bir pembe şeklinde çıkara çıkara sıranın başına kadar yine geliyoruz burayı. Son olarak yine pembeyle çıkarmış oldum. Şimdi buraya hemen pembe yapıyorum. Beyaz alıyorum. Pembeyi alıyorum. Beyazı alıyorum. Pembeyi aldım. Beyazı aldım. Pembeyi aldım. Beyazı aldım. Pembeyi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Köşeye beyazı alıyorum.
Bakın. Şimdi pembeyi alıyorum. iki iki tığdan çıkarıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi pembeyi şuradan başlatıyorum. Tüm aralardan pembe ipimi çıkartıyorum. on, on birinciyi de köşeye batıyorum. Şöyle beyaz ipimle çıkardıktan sonra pembe ipimle çıkarmaya, sonra beyaz, sonra pembe, sonra beyaz, sonra pembe, sonra beyaz. Bakın bu şekilde modeli yükseltip tamamlıyoruz. Model oluştu. Bir beyaz, bir pembe. Şimdi beyaz. Ve ne yapıyoruz? Hemen pembe ipimizle buradan ip çıkardık. Bakın şuradan hesap edin. Bu şekilde modelimizi dilediğimiz uzunlukta büyütelim. Evet, bakın ben modeli büyüttüm. Şöyle iki renkli güzel farklı bir model oluyor. Her yerde kullanabilirsiniz bunu. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle rengi daha iyi anlaşılıyor.
Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.